Hoş geldiniz sevgili dostlarım. Sefalar getirdiniz. Yengeç Burcu için bir açılım yapıyoruz. Haftalık bir bakım. on ve on altı Nisan'ı niyet aldık geldik. Haftalık dediğim gibi. Evet. Sizler de tabii yoğunlaşıyorsunuz. Böyle istediğiniz niyetlerinize odaklanıyorsunuz. Bakalım hafta itibariyle hem enerjiler nasıl olacak? Hem de neler gelecek size bir bakalım. Ufak hatırlatmamızı da yapalım. Abone olmayı, beğeni yapmayı, yorum yapmayı tabii ki unutmayın. Beni destekleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Haydi bakalım şöyle şimdi başlayalım. Evet, şöyle kaldıralım. Hemen kapı dışarısına yatmış olan bir görüntü. Bir de kocaman bir nokta gibi çıkmış, görebiliyor musunuz? Bir işi sonlandırmak. Son noktayı sizin koymanız olabilir. Onun haricinde buradaki bu balığın üzerinde E harfi var ve sizin görüntünüzde çıkmış. İsminizde E harfi varsa eğer ya da işte karşı taraftan beklentilerin var, beklediğin bir şey var. E harfi çıkmış. Bu işte parasal bir imkandır, alım satımdır bilemeyeceğim ama onu değerlendireceksin. Onu hayatına çekeceksin. Alacağın sürprizli bir haber de olabilir bu. Buna çok yatkınlık gösteriyorsun. Bunu çok istiyorsun ve uyumlanacaksın. O kadar ferahlayacağın anlamını taşıyan bir görüntü ki aslında bu. Yol haritanız tamamıyla değişecek olabilir. Hedeflerini tamamıyla değiştirecek olabilirsiniz. Önceden sanki başka bir şey istemek, dilemek. Sonra gelen bu fırsatla, gelen bu kapınıza kadar gelen bir şeyle yol değiştirecek olabilirsin. Ya da senin için etkinliğini kaybedecek şeyler olabilir. Çok önemsediğin bir konuyu önemsemeyecek olabilirsin. Kalpte bir sıkıntı çıktı. Onu hemen gösterelim. Oradaki kabartıyı görebiliyor musunuz? Belki hani şöyle bir durum da söz konusu olabilir. Bir şeyleri kapattığınız bir zamandan geçiyor olabilirsiniz kendinizi. Özellikle sosyal anlamda kapattığınız bir zamandan geçiyor olabilirsiniz. Ama burada hani eleştiriye açık olmamak da var. Bir şeyleri e, hani hayatınıza almıyorsunuz. Böyle bir durumda olabilir. Ama işte eleştiriye açık olacaksın. Onlardan kendine bir şeyler e, çıkaracaksın ve öyle hareket etmeye çalışacaksın. Belki hane içerisinde bir durum olabilir. Bazı yönlerinizi size söyleyen e, bir durum e, söz konusu olabilir. Ne yapacaksınız? Biraz da burada e, küçücük bir ağacın çıkması, dallarından uzakta ufak e, taşların çıkması. Hani şey derler ya, meyve veren ağaç taşlanır derler ya. Bir durumunuz için sık eleştiri de alıyor olabilirsiniz. Onlara belki e, ne yapacaksın? Katlanmak zorunda kalacaksın ya da oradan kendine pay çıkaracak olabilirsin. Ayağınla öyle bir hareket yapıyorsun ki şuradaki sensin. Dış hanende bir şey var. Özellikle almak istemediğin, kabul etmek istemediğin bir şey. Size diretilen bir şey de olabilir. Kocaman bir tekme atıyorsun ve bunu Şöyle orada bırakıyorsun. Yani hanene giremeyecek bir sıkıntı. Hanenden uzak durması gereken bir kişi. O hamleyi görebiliyor musunuz? Aşağıdan yukarı başka işlerle uğraşırken siz, başka şeylerle uğraşırken bu hamleyi yapıyorsun. Zaten hani bu hamle gerekiyormuş zaten bu insana veya bu olaya. Bitirmen veya başlaman gereken bir şeyler var. Şurada bir gemi, bir yolculuk görebiliyor musunuz? Kuyruğuna da böyle bir şey takılmış. Bayrak takılmış. O kadar hoş görüntü ki. Şimdi bir yerlerden hani böyle geçiş yapmak istiyorsundur. İş değişikliği yapmayı düşünüyorsundur. Mevcut işinizi bırakmayı düşünüyorsundur. Ya da bir sonraki aşamaya geçmeyi düşünüyorsundur. Aşk, iş, eğitim. O aşamaya yavaş yavaş hafta itibariyle geçiliyor. Böyle bir durum var. Hani biraz da şöyle düşündüm. Aşk anlamında beni dinleyen dostlarım varsa aşka yelken açmak, bir yerde karar kılmak, o kişiyle yoluna devam etmek var. Hani sıkıntının büyük olacağı noktasında düşünüyor olabilirsin, devam etme noktasında, ama o kadar da sıkıntılı olacağını ben düşünmüyorum. Şöyle zaten bakışım, içeride e, görünen o kısımlar çok da böyle sizin düşündüğünüz kadar sizi yıpratmayacak bir iş ya da bir ilişki. Şimdi şuradaki görüntüyü görebiliyor musunuz? Kocaman bir deve. Hem de böyle sırtı biraz boğa gibi de çıkmış ama şuradaki bir deve. Bu manevi anlamda bir coşku içerisine gireceğinizi söylüyor. Aynı zamanda sevgili dostlar, deve uzun bir yerlere gitmek, uzun ömürlü olmak, sağlıklı olmak, belki işte sağlığınız için başlatacağınız şeyler olabilir. Ve dediğim gibi oradaki deve haneye yansıyan, haneye gelen beklenmedik bir para. Evet. Bununla birlikte senin rahatlaman. Ya da değerlenen bir şey olabilir. Daha öncesinde aldığınız, elinizde bulunan bir şeyin çok fazla değerlendiğini görmek de mutlu edecek olabilir ya da rahatlatacak olabilir. Harflerim şöyle sıralansın gelsin. Bekliyorum birazcık daha. <clears throat> Evet, süzdürelim. Enerji yoğunluğu çok güzel. Görebiliyor musunuz? Başladığın gibi bitireceğin şeyler de var. Çok güzel bir ortam doğacak olabilir sana. Ve bir motiveyle, bir moralle işleri yerine böyle tıkır tıkır yerine koyacaksınız. Böyle hani saydırmak vardır ya, sanki birbiri ardına yapacağın girişimler ve hareketler var. Bu fazlasıyla getirisi olan bir şey. Özellikle maddi getirisi olan bir şey olabilir. Evet, şöyle bakıyorum. E harfi, S harfi, V harfi, Y harfi. Dedik ya ardı ardına sıralanmış. Bir de O harfi çıktı.
Şimdi eğer bu kişi sizseniz, hani şöyle söyleyeyim, evlenmek istiyorsanız evleneceğiniz kişinin isminin içerisinde bu harfler olabilir. Ve aşağıda uyuklar vaziyette bir insan var. Bu hani rüyalarınızı belki biraz daha ciddiye alma zamanı gibi. Rüyalarınızda size yansıtılmak isteyen, istenen her neyse, üzerinde durulması gereken her neyse o rüyaları ciddiye alman, hayatına çekmen önemli derecede haftanızı etkileyecek cinsten çıkmış. Dağlar var. Dağların ardında iki tane asker çıkmış. Hatta üç tane ama biri görünmüyor. Biri daha yapışık olarak çıkmış. E, bu üç kişiden biri veya ikisi senin için çok önemli biri. Sevdiğin bir yakının, çocukların, uzakta olan iki kişi illa asker anlamını taşımıyor. Asker de olabilir tabii ama hani böyle çok özlemle andığınız dostlarınız da olabilir. Onlarla görüşecek olabilirsiniz. Bir veya iki kişi. Üçüncüsünün kafası daha yapışık olarak çıktı. Şimdi üçüncüsü şu dağın tam içerisine girmiş. Şu ikisi böyle ayakta bekliyorlar. Kocaman bir dağ görüntüsü. Evet. Özlemini çektiğiniz her neyse. Tabii bunlar maddi şeyler de olabilir. Bakın düşen görebiliyor musunuz kahve telvelerimiz? Toplu toplu düşen. Sıkıntıların bir parçada olsa dışarı atılması. Özellikle maddi anlamda beklediğin şeylerin karşılık bulması var. Evet sevgili dostlarım, sizler için şimdi ne yapacağım? Tarot yorumu yapacağım. Başlayalım. Eril dişil kartını şöyle seçtim. Bir kart da böyle fazladan attı kendine. Onu da yorumlayacağım sizler için. Şimdi öncelikle manevi gücünü sağlıyorsun. Manevi gücün seni ayakta tutan tek şey olabilir. O duaların, o yaptıkların, seni ayakta tutan şeyler. Burada gizli düşmanlar var. Bakın siz ayaktasınız. Onlar daha kısa sizden, görebiliyor musunuz? Daha aşağıda. Aşağı seviyede olan değnekler var. Sizin elinizdeki değnek daha güçlü. Aslında sende bulunan şey daha güçlü. Daha etkin vaziyette kullanmak zorundasın.
Şimdi sevgili dostlar, uzun soluklu çalışmalara girecek gibisiniz. Hafta itibariyle ne yapacaksın? Aldığın kararlar doğrultusunda hani hedeflerini de değiştirecek olabilirsin ama burada o kararlar, kararlarla birlikte uzun soluklu bir çalışma aşamasına geçecek gibisin. Suskun kaldığın şeyler seni üzüyor olabilir. Artık kendini yansıtman gerekecek. O içindekileri dışa teker teker dökeceksin. Yani şimdi şöyle bir hal de olabilir. Hani sizi dışarıdan görenler çok farklı hissediyor olabilir. Öyle tanıyor, öyle biliyor olabilir ama sizin içinizde çok değişik bir insan var. Bunu yansıtamıyorsun, bunu gösteremiyorsun. Hani birazcık el alem ne der cinsinden düşünce tarzın da söz konusu olabilir ama burada o olgunluğun getirdiği bir tavırla hareket etmek var. Bu tamamıyla size kalması gereken bir durum. Kimsede olmayan bir güç var sizde. Böyle hissettirdi bu kart. Daha hani böyle e, yapıcı tavırların olabilir, inançlı tavırların olabilir çevrenizdeki insanlara göre. Şimdi bir de sana güzel bir kapı aralanıyor. Artık o kapıdan geçmelisin. Artık bu kapı zaten sonuna kadar açılmış, üzerinde de tılsım tutan bir el. Bu sana sunulan bir şey. Bakın orada bir deve dedik. Para anlamında sana gelecek bir akış olabilir. Ve zaten pişmanlıklarını almış başını gitmiş gibi. Üzgünlüklerini almış başını gitmiş gibi. Görebiliyor musunuz? Yastasınız. Bir şey için yastasınız. O yas halini hafta itibariyle bırakıyorsun. Çünkü burada yıldız gibi parlamak var. Kendini değiştirmek var. Ve zaten fırlayan ve birden kupanıza giren bir balık görüntüsü. Yani sorunların kendiliğinden çözüldüğünü göreceksiniz. Sorunların beklenmedik bir şekilde çözüldüğünü görüp siz de o kapalı olduğunuz konularda kendinizi açacaksınız. İki, aşk hayatına dair bir mesaj verdi. Orada harfler verdim. Evleneceğiniz kişilerin, kişinin isminin içerisinde olabilir dedik. Hatırlıyor musunuz? Ya da aşk hayatım durgun ya da evlilik hayatımda tam anlamıyla böyle istediğim e, şeyleri yaşayamıyorum, aşkımız bitti diye düşünüyorsanız yanılıyor olabilirsiniz. Umutsuz kalınan bir durumda ortaya çıkacak bir çözüm var. Sezgisel bir çözüm sanki bu. Sez, tamamıyla sezgisel bir çözüm bu. Rüyalar dedik. Hatırlarsanız. Evet, şu, şu kartımızı şuraya alalım. Şimdi seni serbest bırakıyorum, artık kıskanmıyorum kartı geldi. Öncelikle arkadaki yanan ateşi görüyor musunuz? Her ne kadar bu kişi böyle düşünüyor olsa da ya da bunu size yansıtmaya çalışsa da içten içe sizi çok kıskanan bir insan.
Ve inadından, bakın inatlaşma durumları çıkıyor. İnadından böyle görünüyor, böyle yapıyor olabilir. Arkada çok böyle ateşli bir görüntü var. Biraz da hani gemileri yakmak vardır ya. Hani böyle net bir tavır içerisinde olacak gibisiniz. Olgun tavırlarınız halen sürüyor. Bir şeyler için her şeyi göze alabilirsin. Özellikle bu aşka dair olan şeyleri ya da karşı taraf artık göze alacak olabilir. Çünkü bu ateş hem onu yakıp kavuruyor. Bu ateşin içerisinde kalmış bu insan. Hem de sizi yiyip bitiriyor gibi pişmanlıklar var. Var mı? Var. Yani şurada şunu yapsaydım, şurada şunu söyleseydim ya da şurada şunu yaşasaydım şeklinde bir e, tavrın tarzım var ama karşı tarafta aynı duyguda. Özellikle şimdi evet kıskanmıyorum dedi ama ateşler içerisinde kalması ve iki rakamının gelmesi tamamıyla hani külliyen yalan derler ya, bu durum bu kişiyi yansıtmıyor. Ve bu tarot kartlarının bu şekilde sıralanışı aksine bir durumu iddia ediyor sanki. Halen sizi kıskanıyor, beğeniyor ve seviyor şeklinde çıktı. Evet sevgili dostlarım, sizler için yorumumuzu yaptık. Diğer açılımlarda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.